Emrül Müminin Ali şöyle buyurdu. Irak'ta 4 ayın harfli lider peş peşe geldiğinde Ali Muhammed'den Mehdi'nin zuhurunu bekleyin. İsminin başında ayın harfi olan 3. lider zamanında ulemanın hali iyi olur. Bundan sonra 4. ayın harfi olan 4. ayın harfli olan lider dağlar bölgesinden gelir, idareyi alır. Etrafı gam, keder sarar. İlim ehlinin durumu kötü olur. Bu dördüncü lider yıkıldıktan sonra beşinci ayın harfli olanı bekleyin. Yani Mehdi. Bu Hazreti Ali'den bir hadis. Irak'ta Abdülkerim Kasım birinci lider oldu. İkinci lider Abdüsselam Arif. Üçüncü lider Abdülmecit Saddam Hüseyin. Dördüncü lider Ammi Celal denilen Celal Talabani. Ammi onun lakabı, ismi. Zeki, uyanık anlamında. Beşinci kişi geldiğinde artık ferahlık olur Hazreti Ali. Beşinci ayın geldiğinde. Ayın harfli olan kişi. Yani İmam Mehdi. Belki Ahmet Muhammed Mehdi olduğu için o şekilde söylenmiş olabilir.